Yani hilafet şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne intikal etmiştir. Bu anlamda hükümet tarafından gereği yerine getirilmektedir. Tayyip Erdoğan başkanlık sistemine geçerse kendisi bu anlamda bütün İslam beldelerinden, hilafete bağlı bölgelerden muhtemelen kendisine müşavir tayin edecek ve İslam Birliği'ni Beştepe'de ki o bin beş odada hepsinin temsilciliklerini açacak. O bir takım yıldızların filan anlamı üzerinde durması. Zaten birilerinin Tayyip Erdoğan'a düşmanlığı da bu kaçak saray diye yaygara koparmalarının sebebi de o. Dünyanın neresinde bir Müslüman topluluk varsa Osmanlı Milletler Topluluğu çerçevesinde onların temsilcilerini Beştepe'de toplayıp, çünkü yasa devlet başkanına onların hak ve hukuklarını koruma görevi veriyor.